Yine farklı bir zamanda bir yine Amerikalı genç bir adam, ona da Çerkez olduğumu söylediğimde o da Çerkezlerle ilgili bir doğruyu söylemişti. O da sonradan atlara getirdi yine konuyu. Onun için e, son senelerde e, kendimizi Çerkez olarak ifade etmenin e, daha müsbet olduğu hususta bir anlayış gelişti zannediyorum. Dünyaya kendimizi anlatabilmemiz, tanıtabilmemiz, meselelerimizi tanıtmadan ziyade tanıyor zaten Çerkeziz dediğimiz zaman, anlatabilmemiz için de Çerkez olarak kendimizi ifade etmemiz daha uygun olur. Ha şimdi dünyaya asıl hitap alanımız sivil toplum örgütleri olur. Bu alana hitap ederken bize imkan verdikleri nispetinde e, resmi kurumların içinde olacak mıyız? Olacağız. Mesela dünyadaki AGİT toplantılarına artık resmi devlet temsilcileriyle birlikte sivil toplum örgütleri temsilcileri de katılıyorlar. Türkiye'deki toplantı bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da yapılmıştı malum. Ee, efendim, Clinton da geldi, işte Rusya, efendim, Yeltsin de geldi, hepsi buradaydı.
Yeltsin. Yeltsin.
Ama sağ olsun Sedat Öz, <laughs> Özden'i de biz <laughs> onda da maalesef Ankara'da Kaffed'in engellemesine rağmen işte bir Çerkez mesajını orada verdirdik. Niye engellemeye çalıştılar onu da bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Ha şimdi bunu söylerken yani dünyaya mesaj vereceğiz. Ama bizim en yakınımız Türkiye Çerkezleri olarak Türkiye halkıdır. Evvela Türkiye halkına mesaj vereceğiz. Burada sanıyorum bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren yine belirli bir grup içinde gelişen Rodina irtibatları falan etkili oldu gibi geliyor bana. Israrla diaspora diyoruz. Yani biz Türkiye'de emaneten bulunan bir Emaneten ve çok eskiden beri olmayan, çok eski olmayan bir tarihten beri bulunan bir grubuz gibi kendimizi ifade ediyoruz. E, netice itibariyle Ali Bulaç'ın bu, işte buranın asıl halkı Kürtlerle Türkler, Araplardır. Kafkasyalılar, Balkanlar mealen çekip gitsinler gibi bir yazısına da sebep ol veya onlar bir hak iddia edemezler mealinde bir saçma sapan yazısına da sebep oldu. E şimdi işte diaspora, biz geldik gideceğiz falan dersek, e, bu kabil beyanlara biz yol açmış olabiliriz. İki, bu bizim Türkiye'de olabilecek etkinliğimizi azaltır. Ee, Türkiye'de bizim meselemize diğer grupların, yani Öztürklerin, Kürtlerin, Arapların, Lazların, onların da bizim meselemize bize yardımcı olacak şekilde sahip çıkma durumlarını zayıflatır. İki, Türkiye Çerkezler için bir diaspora ülkesi de pek değil. Yani tarihe baktığımızda Çerkezler Türkiye'ye ilk defa bin sekiz yüz altmış dörtte gelmiş değil. Hatta Türkiye'de yerli olan, yani bunları söylerken ben kesinlikle Kafkasya idealinden vazgeçelim manasında söylemiyorum. Ama biz Türkiye'nin de sahibiyiz. Onu ifade etmek için söylüyorum. Şimdi aslında <laughs> bir şeyi söyleyeyim, ben e, Çerkez tarihçisi değilim. Çerkezlerle ilgili herhangi bir konuda uzman da değilim. Ama özellikle Sovyetler Birliği dağılma sürecine bin dokuz yüz seksen yediden itibaren girdikten sonra üzerime düşeni fikri alanda ne kadar yapabilirsem yapma gayretine girdim ve Çerkezleri hitap al, muhatap almadım. Kimi muhatap alacaktım? Türkiye'nin tamamını, en yakınım Türkiye. Ondan sonra tüm İslam alemini muhatap alacaktım.
Ondan sonra tüm insanlığı, başta Batı dünyası, işte N G O'ları, dünyanın büyük haber merkezleri olmak üzere. Ha şimdi bu düşüncemi bir takım yazılarla ifade ettim. Bu yazılar aynı zamanda Türkiye'nin yabancısı olmadığımızı da ifade eden yazılar. Herkes biliyor. Osmanlı Mısır'ı kimden aldı? Çerkezlerden aldı. Memlük Devleti, tabii baştan itibaren ne ölçüde Türktür, nasıl Çerkezleşti falan, yani Memlük tarihi doğru tam yazılmış da değil. Arapların yazdığı kadar biz biliyoruz. O kadar ifade etmiş olsak da bin iki yüz elliden bin üç yüz seksene kadar diyelim, yönetiminin Türklerde daha çok oldu ama içlerinde Çerkezler de var. bin üç yüz seksenden bin beş yüz on yediye kadar da tamamen Çerkezler tarafından idare edilen devlet. Ha şimdi Memlük Devleti o dönemde Eyyubilerden sonra İslam aleminin lider devleti ve kuruluş döneminde en azından yüz elli yıl, hatta Yavuz Sultan Selim'e kadar Osmanlı'da Memlükleri metbu kabul ediyor. Yani ben de Memlüklere tabiyim, bağlıyım diyor. O hususta akademik çalışmaların örnekleri de burada getirdiklerim arasında var. Neyse, bunları bırakacağım sana. Yani Ramazanoğulları Anadolu'da, Dulkadiroğulları, Karamanoğulları, ki Ramazanoğulları'nın hududu o Ali Bulaç'ın Urfalı sanıyorum.
Mardin.
Efendim?
Mardin.
Mardinli mi? Mardin sınırına kadar gidiyor. Yalnız Adana değil. Dulkadiroğulları biraz daha kuzeyde. Ee, şeyde Karamanoğulları da şey, bunlar sonuna kadar aşağı yukarı bazı e, kaypak dönemleri olsa da Memlüklere bağlı. Yani